Ya bu nasıl bir iştir arkadaş ya? Adam senelerdir namaz kılıyor. Hacı hoca ya, hacı ya. Karısı kapalı, siyaset adamı, parti başkanı oldular, bürokrat olmuşlar. Ya arkadaş, İstanbul Sözleşmesi'ni savunuyor ya. L G B T'ye özgürlük verelim diyor ya. Bunu nasıl bir karısı kapalı olan bir adam, kendisi Müslümanım diyen, namaz kılan bir adam bunu konuşuyor. Elon Musk mıdır, nedir o? E, adlarını gavurcaları doğru konuşamıyorum. O da kusura bakmasın adını yanlış söylediysek. Adam L G B T'nin toplumlar üzerindeki zararı, ziyanı, işte tahribatı hakkında ne diyorsun? Belgesel hazırlatmış. Belgesel. Dünyanın en büyük zenginlerinden değil mi? Belki de birinci mine seçildi. Şu anda birinci oldu. Bir düşmüştü, bir daha geri çıktı falan. Allah iman nasip eylesin. Amin. İman selameti bize nasip etsin. Onda iman yok. Olanda selamet. İman selameti nasip eylesin. Ona da iman nasip eylesin. Amin. Tabii ki çok zengin ol, adam Müslüman olsa bilmem işimize yarar mı yaramaz mı onu da bilmiyorum. Müslümanlara, Filistin'e yararsa, Doğu Türkistan'a yararsa bana yaramış olur yani. Bana ne yani? Ama tabii ne olur ne olmaz. Sonra bir de Müslüman olunca da fakir de ol, olabilir tabii. O da ayrı bir dava. <laughs> Hep böyle fakirler bize rastlıyor ya. <laughs> Tabii zengin olanlar bize çok gelmez. Holdingçiler falan. Ne? Efendim, bu adam e, getiriyor orada belgesel yapıyor. Neyse bir masraf da ister bu iş. Neyse yapmış. Ben izleyemedim. Alt yazılıysa izleyemedim. Arapça olmayınca ben ne anlayacağım? Ya Türkçe olacak <laughs> ya Arapça olacak. Ben de öbür dili anlayamam. Ama belki altyazı yapmışlar mı? Onda haberim yok. Altyazı yapmışlarsa da iz, izlemek istiyorum. Bu belgeselle bütün dünyada gündem oldu. Tabii çok ona da saldırdılar. Dünya çapında efendim Yahudi, bu L G B T işlerini falan Yahudi finanse ediyor. Çünkü neden? Nesli bozmak için. Çünkü Yahudi kendi ırkından başka diğer ırkları maymun ırkı diye görüyor. Bizi hınzır maymun gibi, bizi hayvan görüyor. Yahudi kendi ırkı dışında Hristiyanları da hayvan görüyor. Herkes hayvan. Yahudi insan. Onun dışındaki herkes hayvan. Çünkü onların itikadı o, imanları öyle. Herkes hayvan. Onun için bunları nasıl efendim helak ederiz, bitiririz işte tohumuyla oynuyor, genetiğinden oynuyor, ekmeğinden oynuyor, her şeyi oynadı ki işte milleti hasta etti, bilmem ne etti. Dünyanın nüfusunu bilmem beş yüz milyona düşürmek için plan yapmış işte. Koronalar, moronalar, bilmem neler, işte bütün kimyevi şeyler, laboratuvar ürünleri yani. Bir hastalık çıkarıyor, milyonlar ölüyor falan bir şeyler. Allah da ölümü yaratır söylüyor tabii. O ecel Allah'tan ama Mevla da sebepler alemindeyiz. Mevla da biliyor, ezelden biliyor bunların ne olacağını zaten. Kurban olduğum o karar veriyor. Ama burada da bir sebep olan var. Sebep olan Siyonizm'dir yani. Siyonizmi görmesen hiçbir işi anlayamazsın. Dünyayı yani e, ifsad eden tabii ki Amerika'dır, tabii ki Avrupa Birliği'nin ifsatları vardır, NATO'nun vardır, bunlar ayrı konular. Çin'in vardır.
İran'ın vardır. Bunlar çok ifsatçı bir şeyler yani, yönetimler. Onları konuşmuyoruz. Ama arka plana girdiğinde, geçtiğinde hepsinin mikseri Yahudidir, Siyonizm'dir yani. Bunu bilmeden hiçbir şey anlayamazsınız. Elif, B, T, Elif'i bu işin bu. Onun için Allah onların şerlerinden alemleri muhafaza eylesin. E şimdi bu adam e, neden uğraşıyor? Hristiyan alemi de tabii bu işte e, uğraşıyor. Onların da nesli bozulacak. Onların da soyu kesilecek. Herkesin suyu kesilecek yani. Muslukta su akmaz bu, bu durumda. Erkek erkeğe evlenirse, kadın kadına evlenirse, doğma doğurma kalmayacak vesaire bilmem ne. Durum bu. O, onun için e, o adam belgesel hazırlıyor bunun aleyhine. Burada Müslümanım diyen adam namazlı, abdestli, hacca ömreye gidiyor, karısı kapalı. Hem de yani bunlar parti başkanları olmuşlar. Yani memlekette hepten hamal çöpçü sınıfında değiller. Onlara da hakaret etmiyorum haşa. Onlar onlardan da akıllı da. Ve lakin bu nasıl olur ya? Bir kafir bunun aleyhine konuşurken bir Müslüman nasıl özgürlük diye görüyorum diyebilir. Onu Allah ıslah eylesin, hidayet eylesin. Evet, Putin tabii, Putin hepten yasak etti her şeyleri. Rusya bu işte Türkiye'den daha sağlam. Rusya Türkiye'den daha sıkı bu işte. Türkiye yol verdi, koy verdi, gitti. Çünkü İstanbul Sözleşmesi on sene yürürlükte kaldığında hep kime yaradı? L G B T'cilere yaradı yani. Bunlara yaradı. Aa şimdi bugün haberde efendim bir A V M'de L G B T'ye özel tuvalet açılmış. L G B T tuvaleti diye bilmem ne. Bu ne oluyoruz bu Türkiye'de ya kardeşim? Bu Türkiye ne oldu ya? Yani bu sıkıntılı işler. Allah ıslah eylesin.